Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün
Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün gözü kapalı resim çizme yapacağız.
arkadaşlar bu arada 6 tane turumuz var. Ve burada bazı istediğimiz turlarda,
Bölümlerde renkler kullanacağız.
evet, yani boyayabiliriz. Yüzümüzü açtığımızda yani istersek boyarız. Yok istersek boyamayız.
Arkadaşlar bir şey hatırlıyor musunuz? Bir keresinde ne olmuştu biliyor musunuz? Hatırladım. Bir keresinde ablam gözü kapalı şey yapmıştı. Hatırlıyorsunuz.
Evet ama şimdi ben tek yapmıştım arkadaşlar.
Gözü kapalı şey.
Bu sefer Ege ile birlikte yapıyorum.
Şimdi
Çünkü o zaman neden tek yapmıştım? Çünkü Ege çok küçüktü, daha bilmiyordu ne olduğunu. Neyse arkadaşlar, bu arada ben bu böyle Ege'ye göz bandı bulamadığımız için Ege böyle şapkasını şöyle yapacak.
Nasıl bir ya?
Ben de göz bandımı takacağım. Başlayabiliriz.
Bak.
Ne çizeceğiz anne?
Ne çizeceğiz?
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar biz bir tur boyayacağız, bir tur boyamayacağız.
Arkadaşlar biz bulduk.
Öyle sırayla gidecek işte.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi biz telefon çizdik. Karar verdik. Sonraki ne gelirse.
Evet. Şimdi Ege, şimdi şöyle.
Niye durak yaptık arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü biz bir şey bulamamıştık. Şimdi ben telefon yapayım dedim. Yani birincisi telefon.
Hadi bakalım takalım Ege. Görüyor musun?
Görmüyorum hayatta.
Tamam.
Hadi.
Kırmızı bir dünya şu an.
Hadi anne.
Başlayabilirsiniz. Acele etmenize gerek yok.
Çiziyor mu anne?
Evet, Ege başladı ama Ege'cim biraz yavaş.
Biraz kötü çiziyorum galiba.
Benimki bitti.
Açma şu anda.
Benimki de.
Açma. Açma. Boyayacak mısınız peki?
Yok.
Biz boyamayacağız.
Bu tür boyamak istemiyoruz.
Peki. Açabilirsiniz.
Bu ne?
Benimkine bakın. Bu ne?
Arkadaşlar göstereyim size.
Sonra benimkine baksanıza bu ne ya? Her şey karışık çizilmiş abla.
Neyse şimdi arkasını çizelim bunu.
Bunun arkasına
Hayır. Böyle çizeceğiz.
arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ama ne yapacaktık? Evet.
Şimdi hayır, şimdi ev çizelim. Evet, ev çizelim.
Ev çizeceğiz ama ev en zor arkadaşlar. Telefon da çok zor.
Hadi o zaman ben taktım. Ege sen de yap.
Taktım.
Hadi.
Başla.
Bir dakika dur. Şöyle yapayım.
Benimki bitti.
Benimki daha.
Ben boyamak istiyorum. Bu turda.
Ben de boyamak istiyorum.
Ay nasıl gözü kapalı boyamaya çalışacağız. Gerçekten çok zor olacak.
Gerçekten ya. Bu gerçekten boyasını her şey.
Ya gözü kapalı bir de göremiyorum hiçbir şey.
Tam benimki bitti.
Açma.
Benimki de bitti.
Açın.
Bu ne ya? Abla bence senin.
Ay anne karar ver. Şimdi Ege sen de göster.
Arkadaşlar ablamınki daha güzel ama benimkine baksanıza.
Ege dur, tekli hale göster. Şöyle göster.
Benimkine baksanıza. Bu ne? Ablamınki ama çok güzel ya.
Hangisi?
İkisi de güzel ama Ece'ninkinin boyaması daha güzel olmuş. Sadece Ege'nin evinin boyaması karışık olmuş ama ev doğru olmuş, güzel olmuş bence.
Gerçekten arkadaşlar şimdi belli olmuyor ama gerçekten evi doğru ama boyama çok karma karışık.
Gerçekten.
Benimki boyaması gerçekten güzel.
Evet ev daha güzel ama bu ne ya? Bu ne ki?
Neyse şimdi şu kağıtları şuraya bırakalım. Sen de bırak.
Şimdi şuraya bırakayım yerim. Televizyon çizerim abla şimdi.
Tamam, televizyon.
Televizyon çizerim. Nerede benim kalemim? Kalemim mi düştü? Şurada kalemim arkadaşlar.
Evet, kapatalım.
Şimdi ben başladım.
Ben
Acele etmenize gerek yok.
bu turda boyamak istiyorum.
Ben de bu turda boyamak istiyorum. Şimdi siyah nerede?
Benimki bitti.
Ama daha açmayın.
Ha, ben boyayacaktım bir de. Benimki bitti.
Benimki daha bitmedi.
Hadi Ege. Bu arada arkadaşlar ilk defa yani böyle bir resim challenge yapıyorum. <laughs> Yapıyoruz yani.
Şöyle duvar yer yapayım bir.
Hadi.
Şöyle bir yer yerine yeşim yapayım.
Hadi. Bakalım. Bitirdin mi?
Açın.
<gasps> Ne biçim bir şey olmuş.
Benimki bu ne? Bu ne ya?
Neyse gösterelim.
Bence. Arkadaşlar baksanıza bu ne? Evet de ablamınki daha karmakarışık.
Ne bu şimdi?
Bir televizyon çizmeye çalıştık ama.
Arkadaşlar bak nasıl göstereyim biliyor musunuz? Bak mesela bu televizyon. Bakın arkadaşlar bu televizyon. Bunlar da duvar mesela diye sayıyorum. Bunlar da mesela yeşim. Yani böyle.
Gayet başarılı,
Kim
Arkadaşlar
fena değil.
kazandı?
şurada böyle televizyonu koyduğumuz yer gibi bir şey yaptım.
Kim kazandı abi?
Ama yarı olmuş. Burada televizyon, şurada televizyonun şeyi.
Anne kim kazandı?
Challenge'ın sonunda onun kararını vereceğim.
Peki hangi resim?
Üçüncü soru.
Peki Ali. Şimdi ne çizeceğiz?
Şimdi arkasına bakalım ne çizecek?
Bakalım. Ali bu sefer sen söyle.
Ne olabilir? Bir tane sen kız çocuğu çiz. Ege sen de erkek çocuğu.
Zorlayacak biraz ama neyse.
Gel.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Evet, çok zor ya. Ay, çiziyorum. Ben boyayacağım bunu.
Ben de. Ha şöyle şimdi bu.
Şimdi boyamaya geçtim. İlk önce saçlarından boyayalım. Tabii göremiyorum ama saçlarını mı boyuyorum şu an göremiyorum. Yüzü hangi renk oldu acaba? Yüzünü mü boyadım şu an? Şöyle. Ay! Arkadaşlar gerçekten şu an resim çizme challenge yapıyoruz.
Arkadaşlar ben belki doğru çiziyormuşsundur. Kendi. Ama dur benimki daha bitmedi.
Benimki de bitmedi.
Ege sen yoksa hile mi yapıyorsun?
Yok.
Bana öyle geldi.
Ben bitirdim.
Bana sanki gözünle görüyorsun gibime geldi.
Hayır. Hayır.
Peki.
Ben bitirdim.
Sen bitirdin mi Ege?
Ben de bitirdim.
Aç.
B.
Ben.
Nasıl oldu?
Bir şey diyeceğim.
Hile mi yaptın?
Anne evet. Anne gerçekten hile yaptım arkadaşlar.
Bu hileydi.
Evet arkadaşlar, diğer kenti izliyorsanız orada Yağmur hile yaptığını görürsünüz. Diğer kenti. Sonra orada Yağmur bir tane hile yapmış. Ben de hile yapayım dedim.
Ege. Ege ya.
Ama nasıl biliyor musun? Nasıl biliyor musun? Şöyle yaptım. Şu ayağdan böyle yapıp gördüm şu ayadan yani. Aşağı.
Hile. Hile bu. Baştan çizeceksin gözün kapalı.
Hayır ya, hayır ama hile olmasın. Şimdi başlasın.
Tamam, onun sadece puanını kıracağım ben.
Bir puanı kırdın.
Şimdi gösterin. Evet, gösterin.
Kaç tane puan kırdın? Kaç puan kırdın?
Bu ne biçim şey
Bir puan kırdım.
Bir puan mı?
olmuş? Anne bu ne?
<laughs> Bu ne? <laughs> Bu ne ya? Ne yapıyorsun ya?
Ege sen göster.
Arkadaşlar benimki daha güzel oldu ama hile yaptım.
Hile yaptığı için güzel oldu.
Nerede benimki? He, arkadaşlar hile yaptım ama çok güzel oldu. Anne güzel oldu
<laughs>
Benimki.
mu?
Evet.
Neyse şuraya, şimdi şuraya koyalım.
Ama benimki çok saçma.
Bu sefer ne çizeceğiz?
Anne bu en sonuncu yalnız. Yo, en sonuncu değil.
Şimdi ikiniz de sevdiğiniz karakterlerin fotoğraf şeyini çizebilirsiniz, resmini.
Çok zor olacak.
Mesela Ege Super Mario'yu çok seviyor.
Aa evet, ben Super Mario çizeceğim.
Ege sen Super Mario çiz. Ece sen de ne çizmek istersin? Hangi?
Unicorn.
Arkadaşlar Super Mario.
Benim arkadaşlar benim en sevdiğim karakter yani unicorn.
Unicorn.
Unicorn'u çok seviyorum.
Ama Barbie de çizebiliriz.
Ama ben unicorn çizeceğim.
Arkadaşlar ben niye Mario çizmek istiyorum? Çünkü şapkamda Mario.
Bir daha bak, bir daha bakarsan seni var ya.
Ne?
Sana ceza vereceğim.
Aa ya tamam.
Bakmayacağına söz ver.
Söz. Arkadaşlar göreceksiniz, ben bakmayacağım.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Bu videoda göreceğim nasıl.
Evet anne hile yapıyor diye söyleme bakmayınca.
Tamam.
1, 2, 3. Başlayalım. Ay çok zor ya.
Bir dakika dur benim bir dakika dur ya, bir dakika dur, benim kalemim nerede? Şuradaymış.
Ya çok zor arkadaşlar. Şu an bir sessizlik oluştu ama ben sessizliği bozdum.
Evet ya, Allah'ım sessizliği.
Şimdi boyamaya geçeceğim ben.
Göz yanmayı mı unuttum acaba?
Gözlerim. Elime ne gelirse onunla boyayacağım arkadaşlar. Başka bir şey yok.
Allah.
Yapacak bir şey yok.
Şuradan alayım bir tane. Şöyle.
Ben onu boyamayacağım arkadaşlar.
Aa, bir şey çizmeyi unutmuşum. Unicorn'un olmazsa olmazını.
Benimki bitti ama daha açmayacağım. Boyamayacağım. Arkadaşlar şu an.
Boyayabilirsin Ege.
Ne?
Boyayabilirsin.
Boyamak istemiyorum ki. Arkadaşlar şu an kırmızı bir dünyadayım gibi hissediyorum.
Bak sen boyama kalemlerini koydum kağıdın üstüne.
Çünkü şapka kırmızı.
Mavi, sarı ve kırmızı.
İstemiyorum ki boyamak ya.
Ben bitirdim.
Peki.
Açalım.
Be.
Göster.
Benimki böyle oldu. Bu ne ya? Be.
Arkadaşlar. Hiçbir şeye benzememiş. Ha bu arada şunlar da boyama <laughs> yerleri.
Beni bir şey diyeceğim ama bu ne? Benimkine baksanıza.
Yanlış yerleri boyamışsın.
Benimki hiç. Benimkine bakın.
Arkadaşlar bu arada
Benimki böyle ama bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bunu burada koyu yok suyu. Yüzünde şey var ya.
arkadaşlar bakar mısınız? Ben boynuzunu buraya yapmışım. Boynuz boyama yerini de buraya yapmışım.
<laughs>
Yani bari onu tutturabilseydim ama tutturamamışım.
Bir şey bunun ağzını yapmayı unutmuşum hayır.
Şuna bakın ya. Neyse şimdi ne çizeceğiz? Arkasını çevirin.
Ağzını yap arkadaşlar. Şimdi araba çizeceğiz.
Arkadaşlar şimdi evet araba çizeceğiz. Ve arkadaşlar bu son tur.
Hı.
Bu turdan sonra annem seçecek. Tabii Ege'nin bir puanı kırıldı hile yaptığı için.
Hı.
Onda bir puan kırıldı.
Ama yanmayacağım mı? Çöz veriyorum gerçekten.
Tamam şimdi araba çizeceğiz arkadaşlar. Ben boyamak istiyorum yine.
Başla.
O zaman bir dakika şimdi başlıyorum ben.
Şimdi araba çizecekti. Şöyle.
Hiç elimi kaldırmadan yapınca bence daha güzel olacak. Ya güzel oluyor mu?
Arkadaşlar ben evli araba yapmak istiyorum.
Arkadaşlar yani karavan diyorsun.
Evli araba daha güzel. He, karavan yapıyorum.
Neden ki?
Karavan yapmak istiyorum işte.
Şöyle şöyle.
Bir şey arabanın dört teker.
Ben şimdi boyamaya geçtim arkadaşlar. Gözü kapalı boyamak çok zor.
Buradan bir.
Bence ben bu sefer güzel yapabileceğim. İnanıyorum.
Gerçekten ben de kendime inanıyorum.
Arkadaşlar acaba bu videoyu ilk kim görecek? Şu an onu düşünüyorum.
Gerçekten ya. İlk kim görecek yani arkadaşlar.
Tekerleklerini boyayacağım şimdi.
Arkadaşlar ama
Tabii yapabilirsem.
videomuzu beğenmeyi unutmayın yani. Daha video bitmedi ama beğenmeyi unutmayın. Yani.
Şöyle arkası galiba. Benimki bitti. Aa, bitmedi.
Benimki bitti, boyadım ben.
Benimki de bitti.
Ben boyadım.
Açalım.
Be.
<laughs> Arkadaşlar.
Çevir.
Al.
Yine başka yeri boyamışsın.
Evet. Şuraya baksın arkadaşlar, şuraya bakın. Şurayı çok yanlış. Arkadaşlar tutturabilseydim harika olacak.
Ege sen ne yaptın? Oo.
Benimki karavan arkadaşlar.
Bu birazcık uzay mekiğine benzemiş.
<laughs> Evet, uzay mekiğine benzedim gerçek.
Arkadaşlar o zaman biz şimdi seçmelere geçelim.
Evet, göster.
Arkadaşlar ilk
Anne buna kaç puan verdin?
Bekle şimdi.
önce ben bir dakika.
İlk önce
Bu kızıma kaç puan veriyorsun?
Kız.
Bu kızıma kaç puan veriyorsun?
Bunu Ege hile yapmıştı. Bunu çıkarıyoruz. Buna 0 puan veriyoruz.
Buna 0 puan, evet.
Buna
Buna 10 puan.
Yani hiç puan vermiyorsun.
10 yazalım.
Anne buna kaç puan? Buna?
Buna da 10 puan veriyorum.
Anne buna kaç puan?
Hepsi 10 değil anne.
<laughs>
Buna 5 puan veriyorum.
Tamam, 5 puan.
Bu televizyona,
Ona 5 puan.
Bu şeye, bu telefona.
Bu telefona da 5 puan verdim.
arabaya
Ege'nin 20 puanı oldu. Senin?
4. Bu arabaya kaç puan veriyorsun?
Buna da 5 puan verdim.
Bu Mario'ya kaç puan?
Mario 10.
10 mu? Güzel bir puan.
Anne.
Ya bir şey diyeceğim. Buya kırmızı boyama.
Peki buna galiba 0 puan gelecek.
Evet, ona 0.
Al bunun puanı şimdi al.
Şu evime arkadaşlar çok güzel olmuş.
Anne.
O 10 puan.
Gerçekten ama harika olmamış.
Aa, benim evime 5 puan verdi Allah.
Peki şu telefona.
Ona 5 puan veriyorum. Topla şimdi puanlarını hemen.
Bakıyorum başka bir şey eksik var mı?
Benimki kaç puan? Sen topla anne, benim puanım.
Hızlı bir şekilde.
Hemen dur ben toplayayım.
10, 15,
Anne buna kaç puan vermiştin?
15,
Anne buna
25,
25,
kaç puan vermiştin?
30,
Bu,
30,
30, 35.
anne bu kaç puan? Anne buna kaç puan?
35. Arkadaşlar benim 35 puanım var.
Bakalım. 5 puan. 5.
Arkadaşlar benim 35 puanım var. Umarım beni geçmez Ege.
Buna da 5 puan.
Ona da 5. 10 oldun. Buna 10 puan veriyorum Ege.
Ay ne?
20. 20 oldun. Buna da 10 verdim.
Son buna da mı?
30.
30 oldu.
30.
Hayır 40 oldu. 5 daha 5.
Hayır, 30 oldu.
30.
10, 10 yaz buraya.
30.
10 yaz buraya sen. 30 oldun. Buna 0 vermiştim. Bunu sayma. Burayı say. 5 puan da buna verdim.
5.
35. Berabere.
Ece.
O berabere mi? Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Arkadaşlar
Videomuza abone olmayı, beğenmeyi ve
like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.